Her geçen gün kurallar çekildiğinden bugüne kadar her geçen gün daha, daha iyiye giden bir şarkı ile oynayacağız. Ee, İstanbul'daki sonuç her ne kadar berabere olsa da birbiri olunca bu da şarkı için bir avantaj. İyi bir takımla oynayacağımızın bilincindeyiz. Ciddi bir rakiple oynayacağımızı biliyoruz. Ancak biz de Avrupa Kupalarında tecrübeli bir takımız. Bu tip hallerden kendimize avantaj sağlayarak çıkmayı da çok zaman becerdik. Ben futbolcularıma güveniyorum yarın için. Ee, çok önemli mücadele koyacaklar ortaya. Ondan eminim. Ve buradan ee, kazanma arzusunu sahada mücadeleye çevirmiş. Bir takım olarak e, yarın göreceğime inanıyorum, göreceğimize inanıyorum. Ümit ediyorum boş kaleye direklere değil, bu sefer içeri doğru vururuz. Son şarkı maçındaki gibi, e, bu sefer e, bizden yana olur inşallah. Kaç tane direkten döndü istatistiğini yapmaktansa. Böl deyip geçmek daha doğru, daha kestirme, daha kolay herhalde. Galatasaray bugüne kadar Avrupa maçlarında çok farklı maçlar oynamış, çok büyük başarılar kazanmış bir geleneğin adı bence. Biz de yarın bu geleneği devam ettirmek istiyoruz. Buradan turla ayrılmak istiyoruz. Bunun için yeterli gücümüzün olduğunu düşünüyorum. İnşallah yarın her şey istediğimiz gibi gider ve buradan turla ayrılırız. Meinung ihr Vorteil oder ihr Nachteil was können Sie dazu Yani tabi oyun 90 dakika başındaki bir şeye üzülürseniz oyun devam ediyor sonra ama sonuç olarak eee en üzülürüm ya. Yani. Çok üzülürüm.